Cümleten selamun aleyküm. Dümenden bir video ile karşınızdayım. Baktım abi bugün oyuna girdim. Daha az evvel girdim. Yani haberlerde gördüm ki bilmem kaç milyon yıldır indirime girmeyen son gelen ağaçlardan, son gelen tank dallarından biri olan İtalyan tank avcıları indirime girmiş nihayet. Nihayet yani. Ben ne zamandır tutuyorum bunları böyle yani almak için. Yani buraya kadar geldik, almadık. Alacağım mı bugün? Hı. Gel bakayım Minotaur. Gel, gel tosunum gel. Bir bakalım şimdi bu eleman. Senin mürettebatların neredeydi babacık? CC koy baba. Severiz. CC bunu da koy. Tamam, güzel. Bu nerede? Ha, bu da buradaymış. Ta eski Mirni mürettebatı ha. Eski yani, eskiden Mirni. Şimdi baba bunun yükleyicisi ne ayaktı? Ben bunun yükleyicisini kime verdim? Progetto 66'ya vermiştim. Evet. Bu dizilim bozulmasın abi. Ayrılsın tabi. Ben Progetto 66'ya atarım bir tane ya. Sıkıntı yok. Tamam. Garaja git diyelim baba. Yeniden eğit. Eğit. Nedir ya abicim? Şimdi yeniden eğiti parayla yaptık. Ondan sonra amma kastın gülüm ya. Tabi 3 boyutlu işleme çözünürlüğü şey ya. Şimdi abi biz bunları nasıl şey yapıyorduk? Profilden mi? Yetenek bırakıyorduk. Ha, aynen şuradan. Yeniden eğit. Aynen öyle. %77'ye 77. Tamam. Sıkıntı yok. Gel buraya baba. <clears throat> Ya yetenekler sıfır ama pardon. Yani şeyde kağıdın üstünde yeniden eğitiliyor. Abi çok yorgunum ya. Öyle dümenden çekiyorum işte. Canım çekti bir anda video çekmek. Şunu da yap. Tamam. Bakalım şimdi buna neler verilir babuş. Şimdi hepsinde silah arkadaşlığı varmış zaten. Direktman abi tamiri basalım. Kafamız rahat olsun mu? Olsun. Bas. Tamam. Buna da bas. Tamiri bas abi. Kafayı bir rahat edelim. Tamiri bas. Çünkü bu ön cephe tankı. Bu arada ön cephe de geliyor yarın. 10 saat diyor sağ alt köşede. Tamir yeteneği ver abi. Ondan sonra abi kamuflajlık bir olayın yok senin. Sen canavarsın. O sebepten mütevellit. İçgüdü mü versem, güvenli depolama, adrenalin hücumu. İçgüdü. Ver içgüdüyü şimdilik. Sonra da güvenli depolama verelim. Adrenalin hücumu salla, o kadar değerli değil yani. Sürücüye ne verelim?
Ne vereyim abime? Konforlu yolculuk. Arazi sürücüsü. Arazi sürücüsü konforlu yolculuk verebiliriz. Ya da arazi sürücüsü ve acil fren mi versek? Böyle hızlı kıvrak dönsün yani. Olabilir, olmayabilir. Ama ben gönlüm konforlu yolculuktan yana açıkçası. Böyle verelim. Zaten arazi sürücüsü daha çok etki ediyor dönüşlerde. Çünkü yumuşak zeminde falan tankın dönüşü aşırı derecede gravlıyor yani. Buna da tam isabet veririz. Verdik. Bir de anlık atış veririz. Tamam. Güzel. Diğerlerine de işte komutan zurnanın zort dediği yer. Görüş mesafesi versek ne olur ki? Dur bakayım şu donanımları falan da bir koyalım. Dur bakayım şeyi nesi? 6.5 5.91. Yavaş tamir ediyor yani tank. Ama ben büyük tamir çantası onu biraz yukarı çekebiliyorum. Bir de ben buna sertleştirme de veririm. Zırh sertleştirme var mı depomda? Oh varmış, çok güzel. 10 numara abi. Bunu verdik. Turbo şart abi. En azından 30 yerine 34 yapar. Pek bir şey fark etmiyor ama yani ateş gücünde başka ne olabilir? Dönüş mekanizması, havalandırma. Düşünüyorum da şimdi. Şimdilik kalsın baba bu böyle. Şuradan bir bakalım. Ne verilebilir buna? Abi kamuflaj vermeye harbiden gerek yok. Kartal gözü zayıf. Yani düşmanın kritik hasar yediklerini görmemizi sağlıyor falan da. Bilemedim. Her derde deva. Her derde deva kartal gözü ya da her derde deva öğretmen. Harbiden görüş mesafesiyle yani işim yok. Hani bu tankın pek işi yok. İlerleyen zamanda verilebilecek bir şey. Her derde deva verelim abi ya. Ver. Ötekine de mürettebat biraz daha hızlı kasılsın diye öğretmen verilebilir ya. Ver abi. Sıkıntı yok. Tamam. Güzel. Şimdi Tanks GG'den bir baksak mı şuna ya? Acaba? Ama ben düşünüyorum ki Bu buna iyi gider abi. Dönüş mekanizması bence buna güzel olur. Hareket halindeki dağılımları falan filanları. 20 tane AP, 15 tane gold, 5 tane patlayıcı da buna yeter diye düşünüyorum. Başka ne verilebilir burada? Anca turbo verirsin. Başka bir şey vermiyor. Mürettebat için ne veriliyor? Little little into the middle falan filan. Geç abi. Hiçbir şey vermeye gerek yok. Bir de boya atalım bakalım. Şöyle. Tamamen kırılmaz zırh. Yakıştı mı? Meh. Silah ustası. Başka. Ben en çok müthiş turboyu seviyorum da kanat ve pençe kızıl. Bu nasıl durur? Güzel durdu sanki ha. Buna da ver böyle. Buna da ver şöyle. Tamam. 3x'i böyle duruyor. Full kırmızı neredeyse böyle. Bu daha hoş sanki. Bu daha böyle allengirli duruyor. Daha başka şeyi var mı bunun? Yazılar mazılar da koyabiliyoruz. Predatör ne demek? Avcı. 7v7 saçma bir yazı. Unstoppable durdurulamaz. Aynen bundan verelim. Durdurulamaz. Sol çenesine koy tankın. Vanguard öncü kuvvet. Bak bu da havalıymış. Ama burada. Tamam oraya verelim abi. Heh, Vanguard. Vanguard. Buraya da Vanguard verdik. Amblem. Bunun siyah daha güzel duruyor sanki be. Ya da kırmızıya bakalım. Kırmızını koyalım. Daha rütbeliymiş. Dümenden daha rütbeli. Tamam. <clears throat> Ver hepsini abi. Tankımızı da süsledik abi. Uygula ve çık dedik. Evet. Nihayet be Minotaur. Nihayet yani. Nihayet indirime girdin yani. Eyvallah. Neyse, dümenden <laughs> videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu arada Kadir Hoca'yı çok izliyorum. O yüzden bu dümenden lafına bayağı takıldım. <laughs> Neyse. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Canlar ciğerler.